Bakalım on dört bin lira ne almışız? Bir tane bunu aldık. Move ve kamerası. Destiny iki paketi var. Xbox oyunumuz var. Phantasy Star Online. Borderlands Game of the Year Edition. İki tane P S iki oyunu var ama çizikleri vardı maalesef. Şöyle Kaptan Amerika bir adet. Red Faction Guerrilla sıfır. Hiç görmediğim, bilmediğim bir oyun. Değeri nedir bilmiyorum. StarCraft'ı hatırlayan var mı? Aslında sıfır. Bayonetta üç. Gerçek sıfır Twisted Metal. Severiz. Twisted Metal. Xbox üç yüz altmış oyunu. Şöyle bir açılmamış Last of Us kutusu var. Sıfır mı? Ha! Sıfır değilmiş. Bu güzel parça. Bloodborne Game of the Year Edition. X-Men Destiny. Yakuza Dead Souls. Bu da güzel. Şöyle. Soul Calibur dört.